Hakkı batılla karıştırmak. Allah ondan razı olsun. İbni Yesar'ın rivayet ettiği bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki o zamanda nasıl ki bedenlerde elbiseler eskiyip çürüyorsa insanların kalbinde de Kur'an öylece eskiyip çürüyecek. Bütün işleri güçleri Allah korkusundan mahrum bir tamah olacak. Birisi bir iyilik yapsa benim bu iyiliğim makbuldür diyecek. Kötülük yapıp günah işleyince de affedilirim diyecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların Kur'an'ın korkutucu ayetlerini ve onda bulunan diğer hususları bilmedikleri için tamahı Allah korkusu yerine ikame ettiklerini haber veriyor. Buna benzer bir şey de Hristiyanlar hakkında haber verilmektedir. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Onlardan sonra bir yandan bu dünyanın geçici metaını kaparak biz nasıl olsa ileride affediliriz demek, bir yandan da kendilerine ona benzer bir meta verilirse onu da almakta devam etmek üzere o kitaba varis olan kötü kimseler gelip onların yerine geçmiştir. Allah'a karşı haktan başkasını söylemeyeceklerine dair kendilerinden o kitabın hükmü gereğince teminat alınmamış mıydı? Halbuki onda olanı durmayıp okumuşlardır da. Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimseler için iki cennet vardır. İşte bu benim makamımdan korkanlara, benim tehdidimden korkanlara mahsustur. Kur'an başından sonuna kadar böyle sakındırıcı ve korkutucu ayetlerle doludur. Kur'an'a iman eden ve onun içindekiler üzerinde düşünen hiçbir mütefekkir yoktur ki uzunca hüzünlenmesin ve büyük bir korkuya düşmesin. Kur'an hususunda insanlar hezeyan içindedirler. Kur'an okurken harfleri mahreçlerinden çıkarmaya özel bir itina gösterirler. Üstüne, esreye ve ötreye iyice dikkat ederler. Sanki mübarekler Arap şiirlerinden bir şiir okuyorlar. Manasını düşünmek ve onunla amel etmek onları hiç alakadar etmez. Dünyada bundan daha büyük bir aldanış olabilir mi? Bir de bunların değişik bir tipi daha vardır. Bu grubun ibadetleri de vardır, masiyetleri de. Ancak masiyetleri ibadetlerinden daha çoktur. Fakat onlar mağfireti beklerler ve zannederler ki iyi amelleri üstün tutulacak. Halbuki terazinin günahlar kefesindekiler daha çoktur.
Böyle terazinin günahlar kefesindekiler daha çok olduğu halde mağfiret bekleyip iyi amellerin yani sevaplar kefesinin ağır basacağını zannetmek cehaletin son perdesidir. Mesela bu tip insanlardan birini ele alalım. Bu kişi helal ve haram kazançların karışımından meydana gelen servetinden birkaç kuruş sadaka verir, hayır işler. Halbuki diğer taraftan Müslümanlardan elde ettiği kazançlar ve şüpheli servetler verdiği bu birkaç kuruştan kat kat fazladır. Belki de sadaka olarak verdiği bu birkaç kuruş tamamen başkalarının malı yani gayrimeşru servettir. O sadaka olarak verdiği bu birkaç kuruşa güvenir ve zanneder ki haramdan kazanılmış her bin lira karşılığında haram veya helal kazançtan on lira verirse bu on liralık sadaka o bin liralık haram kazancı karşılar. Bu terazinin bir kefesine on gram, diğer kefesine de yüz gram koyarak ağır kefeyi hafif kefenin hizasına getirmeyi murad eden kişinin haline benzer. Bu hal o kimsenin cehaletin zirvesinde bulunduğunun delilidir. Hakkı batılla karıştıran zümrelerden biri de sevaplarının günahlardan çok olduğunu zannedenlerdir. Bunlar nefs muhasebesi yapmazlar, günahlarını kontrol etmezler. Sevaba vesile olan bir şey işledi mi onu defterine kaydeder. Fakat işlediği günahları hiç deftere geçirmez. Mesela diliyle istiğfar eder yahut günde yüz kere Allah'ı tesbih eder. Peşinden de Müslümanlar hakkında gıybet eder. Diliyle onların ırz ve namuslarını parçalar. Bütün gün boyunca hiçbir sınır tanımadan Allah'ın razı olmayacağı malayani sözler sarf eder. Varsın etsin, ne gam. Çünkü onun gözleri günde yüz defa tekrarladığı Estağfirullah'tadır. Bütün gün boyunca savurduğu hezeyanlardan haberi bile yoktur. Oysaki bu hezeyanlarını da yazmış olsaydı, söylediği tesbih ve yaptığı istiğfarın yüz, belki de bin misli tutardı. Halbuki onun bu hezeyanlarını yazıcı melekler yazmıştır. Allah Celle Celaluhu da yazılan her kelime mukabilinde ceza vaat etmiştir. Nitekim aziz ve celil olan Allah şöyle buyurur. O bir söz söylemeye dursun. Mutlak yanında hazır bir gözcü vardır.
Fakat o mütemadiyen Allah'a yaptığı tesbih ve tehlillerin faziletlerini ve sevaplarını düşünür. Gıybet edenlere, yalancılara, kovuculara, iki yüzlü münafıklara verilecek şiddetli cezalara hiç aldırış etmez. Bu hal sırf bir aldanıştır. Öyle sanıyorum ki o kişinin hezeyanlarını yazan melekler eğer yazdıklarının katiplik ücretini ondan isteselerdi muhakkak o zaman dilini böyle hezeyanlardan men ederdi. Hatta öyle ki katiplik masrafı kabarmasın diye birçok mühim konuşmalardan bile vazgeçer, mecburi konuşmalarda kısıntı yapardı. İşte gariptir ki onlar katiplik masrafı yükselmesin diye böyle zaruri konuşmalarda bile kısıntı yaparlar da Allah'ın yasak ettiği hezeyannamelerden kaçınmazlar. Firdevs cennetini ve nimetlerini elden kaçırma korkusunu göz önünde bulundurup günlük yaşayış ve konuşmalarında ihtiyatlı hareket etmezler. Bu hal düşünebilenler için gerçekten büyük bir musibettir. Bu hal bizi şu hükme götürür. Eğer Kur'an'dan şüphe ediyorsak imansızlardanız. Yok, tasdik ediyorsak ahmak mağrurlardanız. Her iki şıkta Kur'an hükümlerini tasdik ve kabul edenin işi değildir. Biz imansızlardan olmaktan Allah'a sığınırız.